Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde bir pusula örneği okuyacağız. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Daha önce buna benzer birçok vesika okuduk. İnşallah bu da yeni bir tanesi olacak. Evet, nereden başlıyoruz? Her zaman söylediğimiz gibi burada. Burada ne yazıyor? Bismillahirrahmanirrahim'in yani Besmele'nin kodu arkadaşlar. İster böyle geniş bir şekilde, açık bir şekilde okuyun ya da kısaca hu ya da hüe kodlu şekilde de okuyabiliyoruz. Evet, huzuru alilerine, huzuru alilerine yani o yüksek makama bir elkap arkadaşlar. Rifatlü Efendim Hazretleri. Evet, Rifatlü Efendim Hazretleri. Bakalım pusulada ne yazıyor arkadaşlar? <clears throat> Evet, Ahmet Çavuş, Ahmet Çavuş vasıtasıyla gönderilen bir kıta, bir kıta pusula. Yedi acizime, acizaneme daha doğrusu, yedi acizaneme, imlası oldukça bozuk arkadaşlar. İleri seviyeye yakın bir arşiv vesikası diyebilirim. Evet, vusul buldu yazmak istemiş, lam yok. Vusul buldu. Emri alileri üzerine küçükaslıhanlar. Evet, küçükaslıhanlar herhalde Kütahya'da arkadaşlar. Çünkü devamında ne diyor? Ve Dumlupınar. Evet, küçükaslıhanlar. Evet, tabi küçükaslıhanlar ve Dumlupınar'da oturanlar için herhalde önemli bir vesika olsa gerek. Çünkü köylerinin ya da e, neyse mekanlarının ismi geçiyor arkadaşlar. Evet, küçükaslıhanlar ve Dumlupınar cihetinde bulunan amelenin miktarı, evet yani işçilerin miktarı sayısı on beş, evet on beş Nisan, on beş Nisan tarihine değin liva mühendisliğine, evet, liva mühendisliğine takdim kılınmış olduğundan çavuşlarda kaydı olmadığı ve çavuşlarda kaydı olmadı. Dediğim gibi imlası oldukça bozuk arkadaşlar. <clears throat> Tabii sizlerin de göz, çokça vesika okuyarak, bakarak gözleriniz aşina olabilir. Yani bu işin arkadaşlar püf noktası bu. Çokça bakmak, çokça okumak, tabii bilinçli bir şekilde bunları ifa etmek, lügat kullanmak vesaire. Ve fi on altı Nisan ve fi on altı Nisan sene üç yüz on yedi tarihinden fi on dokuz Nisan sene üç yüz on yedi, yani üç günlük bir süre tarihine değin bulunan amelenin bulunan amelenin miktarı yani sayısı lefen takdim kılınmış ve emri alileri bu cihette bulunan çavuşlara tefhim edilmiş, tefhim edilmiş. Bundan böyle çok karışık yazmış katibimiz. Allah rahmet eylesin. Evet, bundan böyle her hafta, hafta normalde hefte T ile yazılıyor arkadaşlar. Katip burada yanlış yazmış yine. Ne miktar amele bulunduğu ba jurnal yani jurnalle beraber az arz olunacağından, evet arz olunacağından olbapta, evet olbapta emir efendim hazretlerinindir. Evet, emir efendim hazretlerinindir yazıyor. Peki tarihte ne var? Fi on dokuz Nisan sene üç yüz on yedi yani bin üç yüz on yedi arkadaşlar. Tabi bunu miladiye çevirirsek beş yüz seksen dört ilave ediyoruz. Yani e, ne yapıyor? bin dokuz yüz bir. Evet arkadaşlar, bin dokuz yüz bir yılına ait bir arşiv vesikasıydı. Gelelim imza kısmında yukarıda yer adları olarak e, neler vardı? Şöyle küçük Aslıhanlarla Dumlupınar vardı. Burada da arkadaşlar Çal karyesinde çavuş. Evet, Çal karyesinde çavuş. Bende yani burada hizmetkar manasında yukarıya yazıldığı için bende ifadeleri kullanılıyor. Hamdi. Evet, imzada da özür diliyorum. Mühürde de Hamdi mührünü görüyoruz. Mührün altında üç yüz on yazıyor. Yani bu mühür bin üç yüz onda ne yapılmış? Basılmış arkadaşlar. Evet, YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar. Biliyorsunuz altı yüzün üzerinde dersimiz var. Arşivlerde kendini ilerletmek isteyenler için oluşturduğumuz bir kaynak inşallah istifadeli oluyordur. Ben teşekkür ediyorum. İnşallah başka bir derse yine görüşürüz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.